Merhaba, Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda yasal sorumluluk metnini görmektesiniz. Bu metnin tamamını okumanızı rica ediyorum. Özetleyecek olursak, burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Al sat tavsiyesi vermiyoruz. Bunun için yetkimiz de yok. Bizim videolarımıza dayanarak yapacağınız alım ve satım işlemlerinden doğabilecek olan zarardan dolayı da herhangi bir sorumluluk kabul etmiyoruz. Evet, hissemize geçelim. Hissemizin adı Goodyear hissesi. Grafiğini açtığımız zaman ne yaptık? Sadece yukarıya bir tane mavi çizgi çizdik. Bir de bu kısma beyaz çizgi çizdik. Bundan biz ne anlıyoruz? Bundan anlayacağımız şey şu. Yukarıya doğru hissemiz normalde hareketlenmiş, güzel bir ivme ile yükseliyormuş. Fakat daha sonra bilançomuz açıklanmış. Bilançomuz çok çok kötü olduğundan dolayı, yani kârdayken bir anda zarara geçmiş, hem de birkaç kat katlamış gözüküyor. Diğer bütün veriler de zaten kırmızı. Öz kaynaklarda bile erime olmuş. Çeyreklikte de maalesef dönemden döneme daha da aşağılara gidiyor. Bundan dolayı ne yapmış hissemiz? Hissemiz düşmüş. Yani yükseldiğinin yarısına kadar inmiş, yarısına kadar bir düzeltme yapmış. Bundan sonrası için ne olabilir derseniz, bundan sonrası için normal bir bilançomuz iyi olmuş olsaydı 18,56 seviyesine kadar hissemiz gelecek diyebilirdik. Ama şu anda kısa vadede gelebileceğini öngördüğümüz rakam 16,77 seviyesi olacaktır. Evet, hissemiz hakkında ilerleyen günlerde tekrardan bir değerlendirme yapabiliriz. Şu an için söyleyebileceklerimiz bu kadar. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.